Yunus Emre Enstitüsü'nün 100 Yıllık Barış Projesi kapsamındaki etkinliklerin sonuncusu Üsküp'te düzenlendi. 18 Mart 2015 tarihinde Çanakkale Savaşı'nı anlatan Son Mektup adlı filmin gösterimini gerçekleştiren Üsküp Yunus Emre Türk Kültür Merkezi bu kez 100. yılında Çanakkale Savaşı konulu bir konferansa ev sahipliği yaptı.
Bütün dünyada 100 Yıllık Barış adlı projemize katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Biliyorsunuz bu proje Kültür Bakanlığı'nın projesi ve sadece Yunus Emre değil, bütün Türk kurumların bu projede dahil ve bu anlamda bu yılın içerisinde farklı farklı alanlarda farklı farklı şekilde konferans tutun sergiye kadar farklı etkilerimiz olacak.
Ankara Düşünce ve Araştırma Merkezi'nin katkısıyla gerçekleşen konferansa konuşmacı olarak katılan isimlerden biri Denizli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Ali Ünal'dı. Konuşmasında Çanakkale Savaşı'nın Türk ve dünya tarihi açısından önemine değinen Profesör Doktor Ünal, zaferin milli mücadelenin kazanılmasına büyük bir katkı sunduğunu vurguladı.
Çanakkale zaferleri o zaman bilinen dünyanın malum en gelişmiş, en güçlü emperyalist devletlerine karşı verildi. Bu açıdan özel bir anlam taşıyor ve bütün dünya milletlerinin uyanışı da zaten bu savaşla başladı. Sömürgeci devletlerin yenilebileceğine anlamış ve inanmış oldular. Ve bu sayede kendilerinde Çanakkale Savaşları'ndan esinlenerek bir manevi ruh buldular.
Osmanlı ordusunun Avrupa'nın merkez güçleriyle ittifak halinde ilk kez bir savaşa katıldığı ve İtilaf kuvvetleri dahilindeki 9 devleti nasıl yenebileceğini dünyaya kanıtladığının vurgulandığı konferansa Makedonya'dan Milli Tarih Enstitüsü tarihçisi Profesör Doktor Marjan Dimitrevski katıldı.
Вечерва имаме чест да одбележиме 100 години од битката на Чанакале, која што во македонската историографија е позната, но не и доволно разработена.
Çanakkale Savaşı'nın galibi tartışmasız olarak Türklerdi. Ancak İtilaf güçleri bunu kabullenemedi. İşte tam da bu yüzden geri çekilmekte olan İtilaf güçleri belki burada başarılı oluruz umuduyla Selanik cephesini açtılar.
Имено, битката на Чанакале се случи во 915 година, но всушност тоа и не е битка. Станува збор за фронт кој што се отвори во април месец 915 година, траеше цели 9 месеци, дури до јануари 916.
Balkanlardaki en büyük cephe olan Selanik cephesi tamamen Çanakkale mağlubiyetinin intikamını almak üzere açılmıştır. Biz Makedonya tarihçileri olarak Çanakkale ve Makedonya savaşları arasında böyle bir bağ kuruyoruz.
Потоа, сојузничките војски кои што учествуваа
Çanakkale Savaşı ile ilgili bir sinevizyon gösterisinin sunulduğu ve şiirlerin okunduğu etkinliğe Türkiye Cumhuriyeti Üsküp Büyükelçisi Ömür Şölendil, çok sayıda akademisyen ve farklı etnik gruplardan tarihe ilgi duyan Üsküplüler katıldı. Konferansın sonunda katılımcılar merak ettikleri konulara ilişkin soruları konuşmacılara yöneltme imkanı da buldu.